Cesaret Sandığı. Ulu, kocaman, koskocaman dağın eteğine gizlenmiş derin bir mağarada bir tilki ailesi yaşardı. Üç tilki kardeş tüm gün dağın eteğinde dolaşır, başlarını kaldırıp dağın en tepesini, en yüksek noktasını görmeye çalışırlardı. Ama dağ çok yüksek olduğu için bir türlü göremezler, her gün umutla bulutların dağılmasını beklerlerdi. Bu tilki kardeşlerden biri çok utangaçtı. Başkalarıyla konuşurken çekinir, biri bir şey sorduğunda yanıtlamaya cesaret edemezdi. İkinci tilki biraz korkaktı. En ufak bir sesten, gürültüden, karartıdan korkar, yalnız kalmayı asla istemezdi. Üçüncü tilki çok çabuk pes eder, tekrar denemekten kaçınırdı. Kardeşlerin üçünün de en büyük hayali cesur birer tilki olmaktı. Bir sabah üç küçük tilki yaşadıkları mağaradan çıkıp karşılarındaki dağa baktı. Dağ çok büyük ve heybetli görünüyordu. Tilkilerden biri annesine, "Bu dağın tepesinde ne var anne?" diye sordu. Anne tilki içini çekti. "Ah, orada bilge bir kurt yaşar. Ben hiç görmedim. Ama duyduğum kadarıyla çok akıllı ve iyi kalpli bir kurtmuş. Yanında bir sandık taşırmış. Sandığın içinde bütün çocukları bir kahraman kadar cesur, bir kaplan gibi korkusuz yapacak bir sihir saklıymış. Bu sandığın adı Cesaret Sandığıymış," dedi. Üç küçük tilki bütün bir gün ve gece boyunca bilge kurdu ve cesaret sandığını düşündü. Ah bir gitseler, bir çıksalar, bir bulsalar bilge kurdu. Bilge kurt onlara muhteşem sihrinden verir, onlar da cesur birer tilkiye dönüşür ve evlerine geri dönerlerdi. Ama bunu nasıl yapacaklardı? Üç gün, üç gece bunun hayalini kurdular. Dördüncü günün sabahı erkenden kalkıp yola çıktılar. Biri, "Eğer korkarsak geri döneriz," derken öbürü, "Bir kez geri dönersek bir daha tırmanmayız," dedi. Diğeri ise hiçbir şey söylemedi. Ne dağın tepesine bakmaya ne de bir şey söylemeye cesaret edebilmişti. Saatlerce tırmandılar, yürüdüler, koştular. Nefes nefese kalmışlardı. Derken kar yağmaya başladı ve bir mağaraya sığındılar. Mağaraya girer girmez bir çığlık attı tilki kardeşlerden biri. İçerisi yarasalarla doluydu. "Keşke annem, babam yanımda olsa, bizi korusa," diyerek gözlerini kapattı ve yarasaların onlara saldırmasını bekledi. Bekledi, bekledi, bekledi.
Gözlerini tekrar açtığında yarasaların öylece durduğunu, ona hiçbir şey yapmadıklarını fark etti. Bir adım attı, yine bir şey yapmıyorlardı. Sonunda yanlarına kadar gidip oturabildi. Korkusu geçmişti. Tepesindeki yarasaları izleye izleye derin bir uykuya daldı. Ertesi sabah tekrar yola koyuldular. Yürüdüler, yürüdüler. Artık evleri gözden kaybolmuştu. Yarasalı mağara bile çok uzaklardaydı. Önlerine çıkan bir kayaya tırmandıklarında karşılarında kocaman bir yılan gördüler. Yılan kayanın üzerinden tilkilere bakıyordu. Tilkilerden ikisi hemen saklandı. Yabancılarla konuşamayan küçük tilki ise öylece kala kaldı. Şey, biz Bilge Kurt'a gidiyoruz. Lütfen yolumuzdan çekilebilir misin? Dedi titreyerek. Yılan, çekilmeme gerek yok. Çünkü Bilge Kurt bu tarafta değil, diye karşılık verdi. Çekingen tilki şaşırmıştı. Kurdun yerini öğrenebilmek için tekrar konuşması gerekiyordu. Yine korkarak, Pe, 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 peki ne tarafta sevgili yılan kardeşim? Diye sordu. Yılan, eğer isterseniz sizi gideceğiniz yere kadar götürebilirim, dedi. Sohbet ede ede yarasa mağarasına geri döndüler. Bu kadar yolu boşuna yürümüşsünüz. Mağaranın arka kapısından çıkıp tırmanmanız gerek, dedi yılan. Çabuk pes eden tilki heyecanla konuştu. Olamaz. Bu kadar yolu boşuna geldik. Ya bu yolda yanlışsa, ya tekrar geri dönersek? Hmm, bence boş yere denemeyelim. Hadi hemen eve dönelim, dedi. Yılan, güven bana. Bu yol doğru yol. Hadi gidin, dedi. Üç küçük tilki tırmanmaya devam etti. Acıktılar. Dağda yiyecek bulup yediler. Susadılar. Kar sularını eritip içtiler. Üşüdüler, mağaraya girip ısındılar. Kocaman bir şahinle, korkunç bir böcekle, tehlikeli bir sürüngenle karşılaştılar ama korkmadan tepeye ulaşmayı başardılar. Dağın tepesindeydiler şimdi. En tepesinde. İşte tek başına bir kurt yaktığı ateşin önünde oturuyordu. Bilge kurttu bu. Küçük tilkileri görünce çok şaşırdı.
Buraya çok uzun zamandır kimse gelmedi. Siz nasıl geldiniz? Yaklaşın, yaklaşın. Aç mısınız? Oturup ısının, çorbamdan için, dedi ve onlara birer kase çorba ikram etti. Küçük tilkiler başlarından geçenleri anlattılar. Yarasalı mağarayı, yılanı, geçtikleri yolları, atlattıkları tehlikeleri. Bilge Kurt onları merakla dinledi. Anlatacakları bitince tilkiler etrafa bakınmaya ve gözleriyle cesaret sandığını aramaya başladılar. Bir an önce cesaret sandığına ve sihre kavuşmak istiyorlardı. Ama sandık ortalıkta yoktu. Sonunda Bilge Kurt'a sordular. Cesaret sandığı mı? Benim öyle bir sandığım yok. Sahip olduğum tek şey işte bakın bu sandık. Onun da üzerine oturmak için kullanıyorum, dedi Bilge Kurt. Küçük tilkiler şaşırdılar. Biz bu kadar yolu boşuna mı geldik? Yarasalı mağaraya boşuna mı girdik? Yılanla boşuna mı konuştuk? O kadar tehlikenin üstesinden boşuna mı geldik? Dediler. Bilge Kurt oturduğu sandığın içini açtı ve şöyle dedi. Gördüğüm kadarıyla sizin cesaret sandığına ihtiyacınız yok. Siz buraya kadar korkusuzca geldiğinize göre zaten çok cesur olmalısınız. İsterseniz sahip olduğunuz cesareti bana bırakın. Cesur tilkiler hep birlikte "Hayır!" dediler. Bilge Kurt'la vedalaşıp yeni maceralar yaşayarak eve döndüler.